Adnan Oktar, Sayın Oktar, Türkiye'ye Suriyeliler geldikten sonra suç oranı, işsizlik oranı yüzde kaç arttı biliyor musun? Bunların yeri yok. Kardeşim, sen adamları ölüme doğru iteceksen ve bu insanlar sonunda da ölecekse biz her şeye katlanırız. Buna müsaade etmeyiz. Suç oranı artıyorsa kolluk gereğini yapar. İşsizlik oranı, ya kardeşim bir ekmek yiyorsak çeyrek ekmek yeriz. Ama ben bu insanın ölümüne müsaade etmem. Öldürülmesine müsaade etmem. Katil olursun, katil olursun. Müsaade edersen. Bu olmaz. Her ne pahasına olursa olsun olmaz. Bir ahir zamandayız. Bir harika bir şey oluyor. Allah onların rızkını verir. Sen derdine düşme, ondan dolayı fakirleşmezsin. Bir şey olmaz. Bir de Türkiye'nin nüfusu da artıyor, daha iyi oluyor. Bayağı kalabalıklaşıyoruz. Güneydoğu'da o Arap, efendim Kürt kardeşlerimiz geliyor. İşte başka kavimlerden de var. Onlar hep Türkiye hayranı olarak orada bulunuyor. Bunlar PKK'ya karşı da çok güçlü bir alternatif aynı zamanda. PKK'nın da başına bela onlar aynı zamanda. Onlar hep vefa bilir insanlar, kadirşinas insanlar. Türkiye dostu olarak Türkiye'de kalıyorlar. Yani o onları unutmaz, vefalı olurlar. Dolayısıyla PKK'nın aleyhine de ehemmiyetli bir güç onlar. Ve müthiş bir blokaj oluşuyor orada. Anti PKK.
Biz İspanya'dan Musevileri kurtarmıştık. Hala onu söylüyorlar yıllar geçmesine rağmen.
Bir daha.
Musevileri kurtarmıştık, İspanya'dan alıp getirmiştik. Hala onu söylüyorlar bütün Museviler. Hala minnet borcu var Türk hükümetine.
Tabii insanlar bunu unutmaz. Gelen insanlar yani falancanın evine yerleşsin, feşmen evine yerleşsin. Buna gerek yok. Türkiye'nin çok uçsuz bucaksız toprakları var. Bu insanlar çiftçilik de yapabilir, tarımla da uğraşabilir. Yani nüfus artsın demiyor mu Tayyip Hoca her gün 3 çocuk yapın diyor. İşte hazır nüfus ya. Daha ne istiyorsun? Nur gibi insanlar. Bir de Arap, Kürt böyle bayağı 5 vakit namazında çok efendi, terbiyeli insanlar. Gelsinler kardeşim. Türkiye 500 milyon nüfusu besleyecek gibi bir ülke. Değil mi? Tarımla uğraştırsınlar. Hayvancılıkla uğraştırsınlar. Hepsini olur.
Adnan Bey, bu Suruç'ta yapılan Kobanileri aldığımız kampta özel tarım arazileri de yaptılar. Hükümet yaptı ve orada özel olarak kendi tarım işlerini yapıyor bütün gelenler.
Ya tabii sulama yapabilir. Hepsini yaparlar. Çoluk çocuk onlar gayet güzel yani. Bahçelerde çalışırlar. Geri göndermediğim bir şey olmaz bizim. En az 500 milyon kişi besleyecek durumdayız Türkiye.
Bir de
Bir de kadın, çoluk çocuk falan ufak ufak küçük köfteler falan. Minik göbüşleriyle falan. Ya geri göndermek ne demek kardeşim? Alın bunları öldürün diyorsun ya. O anlama gelir yani. Asla olmaz öyle bir şey.
şu an Suriyeli mülteciler biraz tedirginmiş, siz daha bilirsiniz inşallah.
Ya kardeşim tedbir olmalarına gerek yok.
CHP.
Böyle bir şeye asla müsaade etmeyiz.
Evet inşallah.
Bu katliam demektir. Bu alenen katliam demektir. Geri göndermek demek katliam demektir. Katliam müebbet hapistir cezası. Kimse bunu yapamaz. CHP, MHP hiç kimse yapamaz. Böyle bir olay olmaz.